Bekle Elif.
Ne? Kaç kişilik benim?
Gördün mü uçan balonları? Bir tane alacağız ama, tamam mı Elif?
Ya.
Bir tane alacağız, tamam mı? Ne kadar?
Ya.
Elif bir tane alacağız, tamam mı? Niloya mı istiyorsun?
Ya.
Niloya'yı mı?
Evet.
Bunu mu?
Tamam. Aa, Niloya'yı buldu Elif. Aman uçmasın, tut. Tut bakalım. Bunu koluna bağlayalım mı?
Tutarım.
Uçar mı bu?
Evet.
Babası bunu bağlayalım, uçar. Tamam tamam.
Dur babişim dur. Dur şu koluna bağlayayım bunu. Dur, bekle. Bekle. Tut bunu. Gel. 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 Gel.
Şunlar da çok güzelmiş ya.
Gel.
Elif.
Gel. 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 Dur. Bekle. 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 Bekle.
Uçmasın tamam mı Elif Niloya? Ben bağladım ama.
Ya.
Aa, uçuyor. Bak bağlamasak uçacaktı, görüyor musun?
Ya. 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 Ya.
Gel gel Niloya gel. Elif'i bırakıp gitme, gel. Hadi gel. Niloya'yı parka götürelim. Hadi gel. Hadi gel bakalım. Gel. Sen önünü görüyor musun Niloya'dan Elif? Bağladım anneciğim, uçmaz o. Gel sen. Ay. Koşma koşma düşersin. Bak bak Elif, tekrar kocaman uçak geliyor bak.
Bye bye.
Uçak bay bay. Uçağa bay bay diyoruz. Bay bay uçak.
Ya yapmaz yapmaz. Yapmaz ya.
Gitti mi anneciğim uçak? Niloya ne oldu ya? Dolanmış anneciğim iyice. Hadi gel kurtaralım onu. Niloya'yı kurtaralım. Tamam tamam dur. Hadi gel yavaş yavaş gidelim. Hadi gel bak karanlık olmaya başladı Elif. Hadi anneciğim. Elif. Elif hadi yürü. Gidiyoruz.
Hadi babam gidiyoruz gel.
Hadi bakalım. Hadi gel. Aferin sana.
Hadi babacığım gidelim.
Aferin. Niloya da senin kadar. Elif dur dur, dolandı iyice o sana. Dur anneciğim şuradan çıkaralım. Al bakalım. Al bakalım Niloya'nı. Al. Al bakalım Niloya'nı. Sevdin mi anneciğim?
Hı?
Sevdin mi Niloya'nı?
Evet.
Evet. Hadi gidelim o zaman, tamam mı? Öp bakalım Niloya'nı.
Oh. <laughs> Hadi bakalım. Bye bye Elif.
Bye bye.
Elif'ten de bayağıdır ses çıkmıyor. Acaba ne yapıyor? Elif ne yapsın anneciğim? Ay Elif inanmıyorum. Bütün sakızları almışsın. Anca bunu sen nasıl aldın yukarıdan? Ben bunu yukarıya koymuştum mutfak dolabına. Sen oraya nasıl çıktın da aldın anneciğim bu sakızları?
Oh no!
Elif? Hepsini mi çiğnedin yoksa anneciğim? Kaç tane var ağzında?
Beş.
Beş tane mi var? Ay inanmıyorum Elif. Beş tane sakızı sen nasıl çiğneyebiliyorsun anneciğim?
İki.
İki tane mi var? Daha da düş istersen. <laughs> Bence bir tane olmalıydı. Ama sen bunu nasıl aldın hepsini anneciğim? Çıkmışsın yukarıya. Nasıl alabildin anneciğim bunu yukarıya? Üç tane mi var? Tamam, üç tane bile çok fazla anneciğim. Bir tane çiğneyebilirsin, tamam mı? O da sürekli değil. Günde bir tane verecektim ben sana. Öyle anlaşmıştık ama bunu alırken. Elifciğim, sen bunu buradan alamazsın anneciğim, tamam mı? Ben sana günde bir tane vereceğim. Onu çiğneyebilirsin, tamam mı? Ne oldu? Moralin mi bozuldu anneciğim? Hayır, bunu kaldıracağım ben şimdi, tamam mı?
Sıfır.
Hayır hayır kaldıracağım anneciğim. Hayır. Çok tehlikeli ama biliyorsun değil mi? O şeker yani dişlerin için çok tehlikeli anneciğim. Hayır, verir misin onu? Hayır Elifciğim. Elifciğim alabilir miyim onu? Elif. Elif bana bakar mısın anneciğim? Verir misin onu? Elifciğim.
Yirmi.
Hayır Elif, verir misin anneciğim? Ne yapıyorsun anneciğim? Elifciğim verir misin bunu? Bunlar şeker anneciğim. Bu dişlerin için çok zararlı biliyorsun değil mi? Ve benden izinsiz bir daha bunu almanı istemiyorum anneciğim, tamam mı? Bak çok tehlikeli ama yukarıya çıkmışsın sen. Ya düşseydin ya bir yerine bir şey olsaydı. Hayır, verir misin onu Elif?
Be.
Hayır sen bırak be. Hayır ne yapıyorsun, bıraksana.
Benim.
Hayır benim Elif, bırakır mısın? Bunu ben şimdi kapatacağım. Bir tane şimdi çiğnemişsin, tamam mı? Artık bugün başka çiğnemek yok, tamam mı? Bunu ben yine dolaba kaldıracağım Elifciğim. Ya hepsini çiğneyeceksin neredeyse ya Elif. Çok tehlikeli biliyorsun değil mi? Tamam mı anneciğim? Aferin sana. Anlaştık mı o zaman? Günde bir tane çiğniyoruz. Çak. İzinsiz de almak yok. Tamam mı? Yukarılara tırmanmak yok. Canın yanar. Tamam mı anneciğim? Evet. Hadi görüşürüz o zaman. Elif bu evin hali ne? Yine ne yaptın her yere anneciğim? Her yeri dağıtmışsın sen. Bak her yer her yerde baksana. Bütün yediklerin orada duruyor. Ne yapacağız anneciğim bu senin dağınıklığını? Toparla. Aferin bak her yer, bütün elini sildiğin peçeteler orada duruyor. Evet toparla. Bak orada tutacağın yerde. Baksana anneciğim her yer her yerde ya, inanmıyorum Elif. Toparla anneciğim çabuk çabuk çabuk. Ama bu dağınıklığına bir son vermeliyiz artık Elif'ciğim, tamam mı?
Ne yapacağız anneciğim? Bundan sonra dağıttığın yerleri hemen toparlayacaksın, tamam mı? Evet toparla. Evet ama sen aldıklarının hepsini oraya koyuyorsun Elif. Bu toparlanmış mı oluyor anneciğim? Ama olmaz böyle Elif'ciğim. Baksana masana da darmadağın, bu bebek de burada duruyor. Bütün o boyaların orada, her şey burada. Bu yediğin burada anneciğim. Bu olmaz ama böyle Elif'ciğim. Ne yapacağız anneciğim?
Abini olsun.
Hayır hayır abi boş ver şimdi. Abi orada oyun, oyun oynuyor. Sen bu odayı toparla. Ama sen çok dağınık bir çocuk oldun Elif. Bu böyle olmaz anneciğim. Biraz toparla, evet. Acele et. Ama sen oradan alıyorsun oraya koyuyorsun Elif'ciğim. Sen bu evi toparlamış mı oluyorsun? Ama bu böyle olmaz anneciğim. Ne yapacağız biliyor musun bundan sonra? Oynadığımız oyuncakları hemen işimiz bittikten sonra yerine koyacağız. Tamam mı anneciğim? Böylelikle evimiz dağılmamış olacak, tamam mı? <laughs> Anlaştık mı? Çak bakalım. Aferin sana. Dövmene bakayım, dövmene bakayım. Dövmeni göster arkadaşlarına. Ha, bu da birazcık silinmiş, tamam mı? Yenisini yaparız, tamam mı anneciğim? Dövme birazcık silinmiş üzerinden. Sevdin mi sen bu dövmeni? Tamam. <laughs> Tamam o zaman hadi görüşürüz. Biz daha evi dağıtmıyoruz, tamam mı anneciğim? Toparlıyoruz. Tamam mı?